Örnek verebilir misiniz? Ne gibi şeyler tespit ettiniz şu ana kadar?
Örneğin, örneğin A partisinin yirmi beş oyu var, B partisinin yüz yirmi beş oyu var.
Ya da ilçe bazında örnek verebilir misiniz?
Bunlar yer değiştirilmiş. Örneğin toplamda bir sandıkta üç yüz geçerli oy var. Ancak bunun dağılımıyla ilgili bir takım başkalaştırmalara gidilmiş. Yani toplamına bakıldığında üç yüz oy görünüyor ama dağılımını sandıktan ilçe seçim kuruluna gittiği aşamada bir takım farklılaştırmalar söz konusu. Bununla ilgili ciddi tespitlerimiz var. Çünkü bizim sandıklardaki arkadaşlarımız bunları tespit ettiler. Şu an Ankara İl Başkanlığımızda Ankara'daki bin iki yüz on iki bin küsür sandıktaki bütün raporlarımız, tutanaklarımız incelenmekte. Bunları arkadaşlarımız hukuki gerekçeleriyle birlikte ilçe seçim kurullarına aktaracaklar.
İlçe bazında
Ki önemli derecede geçersiz oy da söz konusu. Hem Ankara'da hem İstanbul'da. Özellikle muhtar seçimlerinden kaynaklanan bir kafa karışıklığı olduğunu görmekteyiz. Hukukta esas olan iradenin ayakta tutulmasıdır. Herhangi bir konudaki bir eksiklikten dolayı başka bir alandaki iradenin yok sayılması hukuki olarak korunması mümkün değildir. Bununla ilgili olarak takiplerimizi yapıyoruz.
İlçe bazında paylaşabileceğiniz e, çarpıcı.
Ankara'da yirmi beş ilçenin yirmi beşinde de biz ilçe seçim kurullarına itiraz edeceğiz. Çünkü özellikle Ankara Büyükşehir Belediyesi açısından kat edeceğimiz bir mesafenin olduğunu görüyoruz. İlçe belediye başkanlıkları ile ilgili olarak bizim tespitimiz çok değişeceğini gördüğümüz bir tablo söz konusu değil. Ancak büyükşehir oyları yirmi beş ilçenin oylarının toplamı ile elde edildiği için yirmi beş ilçenin yirmi beşinde de maddi hatalar için, geçersiz oylar için ve usulsüzlükler için itirazlarımızı gerçekleştireceğiz.
Ee, Ankara'da ciddi mesafe kat edeceğiz dediniz bu e, tespitlerden sonra ve değerlendirmelerden sonra.
Evet.
Şimdi e, yaklaşık üç puanlık bir fark görünüyor iki aday arasında. O sonuçlar değişir mi peki bu itirazlar sonucunda?
Biz şu an kamuoyuna yansıyan aradaki farkın azalacağını ve e, bizim lehimize pozitif bir sonuca dönüşeceğini düşünüyoruz. Bu bizim tespitimiz. Ama bu konuda karar verecek olan hiç şüphesiz ki yargı mercileridir.
Efendim, Anadolu Ajansı'nın verileri açıklaması konusunda eleştiriler oldu ve biraz önce İstanbul dahil tüm rakamlar güncellendi ve yaklaşık otuz bin kadar bir farkla Binali Yıldırım ikinci sırada gözüküyor son duruma göre. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Ben onları takip edemedim. Ben biraz e, bizim Ankara e, sandıklarımızla ilgili hususları takip ediyordum. E, konuyla ilgili olarak muhatap kurum gerekli açıklamayı yapacaktır hiç şüphesiz.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı buraya gelecek mi? Ee, bir değerlendirme toplantısı olacak mı efendim?
Kendisi Ankara'da, İstanbul'a geçeceğini biliyorum ancak programın ayrıntısıyla ilgili daha fazla bir bilgim yok.
Efendim, muhalefet partilerinde özellikle veri akışı ile ilgili Y S K'da bir sıkıntı olduğuna dair iddialar gündeme getirildi. Ee, AK Parti açısından böyle bir sıkıntı yaşandı mı veri girişi açısından?
Biz kendi iç sistemimiz açısından bir problemimiz yok. Zaten bütün bu söylediklerimin dayanağı bizim kendi iç sistemimizle elde etmiş olduğumuz bilgilerdir, bulgulardır.